Arkadaşlar benim bugün sizlerle birlikte korkunç hapishaneden kaçmaya devam ediyorum. Hapishaneden kaçmaya devam ediyoruz. Arkadaşlar bir kaçamadık şu hapishaneden. Vallahi çok büyük sıkıntıdayız. Yani ee, bayağı geldim. Bu arada video benim kanalıma da abone olmayı yaparsanız çok sevinirsiniz. Şimdi size ee, dün kaçma videosu yapmıştık. Ama çok zor kaçmıştım. Arkadaşlar yani bu oyuna biz ilk oynayışımızda da gelmiştik. Biz ilk oynayışımızda bayağı ilerlediğimizi düşünüyorum ama arkadaşlar yine benim sevmediğim yer mi geldi lan? Ya oğlum ben burayı sevmezdim zaten. Hop. Anam. Arkadaşlar az kalsın ölüyorduk. Hemen checkpoint'imizi alayım. Abi alamadım. Aa, aldım şükür. Arkadaşlar şükür aldık. Ee, checkpoint'imizi aldık. Şimdi buradan devam edeceğiz diye düşünüyorum. Aynen. Aha buradan devam ediyoruz. Oo. Abi bu çok sıkıntı. Sadece lazer yok, üstte de var. Abi burada eğilerek gitme olsa keşke. Nasıl yapacağız? Tam hizaya göre atlayacağız. Böyle zımba zımba atlamak yok burada. Heh. Oğlum biz kafesin içinden nasıl geçeceğiz? Hemen şurada bir checkpoint alayım. He, burada sanırım kırmızıya değmeyeceğiz. Aa, değiyordu. Hayır ya, değmiş ya. Ya değdi vallahi ki de değdi. Ya hiç sevmiyorum abi ölmeyi de var ya şu Roblox'ta. Bunun üstünde atlayabilir miyim? Atladım lan. Ya haydi. Arkadaşlar yolun yarısında ölüyoruz ya. Arkadaşlar ben buraya geçip geliyorum. Arkadaşlar anca geçebildim burayı. Bu nedir ya? Deli etti yemin ediyorum. Açalım şu kapımızı. Aha. Arkadaşlar onuncu leve geldim ve T R. Evet arkadaşlar T R'da geldik. Arkadaşlar bu hapishanede kaç bölüm kaçacağız gerçekten bilmiyorum. Arkadaşlar dışarı çıktı sanırım. Diyor hadi kaçmaya yakınsın diyor. Hadi dikkat edeceğiz. Polis var abi. Abi polis var. Tamam.
Aa, gene uyuttular bizi. Level dört. Oha arkadaşlar bizi nereye koydular? Arkadaşlar bizi nereye koydular böyle bir dakika. Anne. Arkadaşlar bizi çok enteresan bir yere koydular. Oha.
Hep sen aşağıdaki internet ne?
Ama ben videodayım da.
Geçmiş olsun.
Arkadaşlar bizi çok korkunç bir yere koydular. Abu. Ulan bu hapishaneden bir kaçamadık var ya arkadaşlar.
Gerçekten mi?
Artık kaçmak istiyorum şu hapishaneden. Evime dönmem lazım benim. Evim vardı benim. Koş. Yardırmam lazım. Sonunda kaçıyorum.
Yayını internet mi?
Hmm, arkadaşlar bu ne lan? Oğlum bu lan, lan içerisinde kalmış. Öldüm. Ay. Lava deyince abi oradan ama direkt oraya atlayamam ki ben. Nasıl atlayacağız?
Hı?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Yazılar bir daha. Hepsi.
Efendim baba.
Ahmet amcanın bağlandığı internet hangi oluyor?
Bilmiyorum. Anam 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 anam. Oha lavda. Ya abi bu adamı kanser bir yer ya. Arkadaşlar bu da çok zor. Buraya geç, geçip geliyorum. Arkadaşlar bu bir daha da böyle bir yer gelmesin ya. O kadar kanser bir yer yok. Arkadaşlar bakın oradan düşüyoruz ya. O küçücük aradan düşüyorsunuz. Çok garip. Aa, buradan iniyorum. Bölünmüyor lan. Lan tuzak kurmuşlar. Ha yok lan yokmuş. Yani lağıma geldim. Yoksa kaçtık mı yoksa? Kaçtık mı? Aha bu sefer kaçıyorum herhalde. Arkadaşlar kaçıyoruz. Herhalde bitiyor bu. Değil mi? Kardeşim uçağa bin. Ay bak. Bindim. Aa! Kaçtım herhalde arkadaşlar.
Çok pahalı.
Arkadaşlar kaçtık herhalde.
Nerede
Arkadaşlar kaçtık herhalde.
De beyazlar da çok oluyor ya domates.
We did it.
İyi
Ve ölmüşüz. We did down. Değil mi lan? Ve arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi
Bunları da
bölümümüzü bitirdik.
Ne yapıyorsun?
he?
Yani ben biraz daha kilo olsun mu? Yani beş kilo, on kilo olsun mu?
E, beyaz çok mesela beş kilo koysan bir beyaz
Bilmiyorum, nereden gider? Bu altı ay olsun, bir buçuk gider.
Ha daha var.
İki, iki kilo yeter.
gider. Dört kilo gider işte. Dört kilo gider.
Biraz da çok gitmiyor.
Aha. Tam anlamıyla bitmiş arkadaşlar. Burada oyunlar da varmış. Bu oyunları da oynarız arkadaşlar zamanında. Yemekhaneden kaçma falan. Aa. Abi şunları hep hatırlıyorum. Bunlar ne? Bunları hep biliyorum abi.
Erciyes kaç kilo?
Hop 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 hop.
Bu da beş kilosu elli yedi lira.
Burayı hep hatırlamışımdır.
Öbürü ne kadar var? Arayan. O, o, o da yer.
Aha aha.
O da Ariel, o dört kilosu kırk dört liraydı.
Bunu çok severdim.
Bunun da beş kilosu elli sekiz lira.
Bu ne abim?
Benim kilosu ne denk geliyor?
Hemen hemen on, on milyon, on buçuk falan.
Burada bir şey değilmiş. Aa. Bu da herhalde yeniden başlatıyor değil mi bölümü?
Ha, bu da dört kilo kırk dört lira.
Yok. İlerliyoruz.
Ama Sergey daha iyisi.
Bu astronot benden ne yapıyorum ben?
Ya ne yapıyorsun?
Yapacağım senden korktum.
Kendisi para var mı?
Evet çok garip.
Bu ne? Sulu, bunları sevmiyorum. Tıkı tıkı tık tık. Tersi. Tersinin de bir buçuk kilosu on altı lira.
Ha bunu çalıştıracağız.
Sulu pahalı.
Si.
Değil mi? Bir buçuk kilosu altı
Neyse arkadaşlar bu video birazcık kısa oldu. Ama video bitti.
lira
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu tarz Roblox'tan gelmesini istiyorsanız aşağıdan linkine tıklamayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Ya da birazcık daha uzatsak mı ya? Ya da neyse kendinize iyi bakın.
O on kilosu.
Bay bay.